Avrupa'nın çılgın şovmeni Dzeko bu hafta sizlere Münih'ten sesleniyor. Dzeko, Hatay Dürüm firmasına konuk oluyor ve firma yetkilileriyle keyifli bir röportaj gerçekleştiriyor.
Evet arkadaşlar, ben Avrupa'nın çılgın şovmeni Dzeko. Biliyorsunuz bizler Avrupa'nın, Almanya'nın her yerindeyiz. Ama bugün München'deyiz. Hatay, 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 Hatay. München'de gerçekten çok güzel bir restoran açtı. Buradan tüm Hataylılara ve herkese sesleniyorum. Yanımızda kendisi Hataylı bir abim var. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Allah şükür iyiyiz.
İlk önce seni bir tanıyalım.
Ee, adım Meysem Yıldız. Ee, buranın sahibiyim. Mikail'le beraber, çocuklarla beraber.
Oğlunla beraber, eşinle beraber.
O, evet, onlar.
Abi amacımız neden Hatay?
Aynen, aynen. Hatay, biz Türkiye'den bir bir kültür getirmek istedik buraya. Evet, evet.
Ama senin oğlan başka bir fikirdeydi.
Evet, e, benim oğlan başka bir konsept yapmak istedi. E, tavuk, bir anda tavuk, tavuk, tavuk.
Bir anda tavuk, tavuk, tavuk.
Bütün her şey tavuk olacaktı ama e, işte Hatay'da bak.
E hangi tavuklar? Hatay tavukları.
<laughs>
Şaka bir yana, hayır Hatay tavukları değil. Ama oğlun dedi ki konsept çok güzeldi. Bir anda değiştirdiniz. Oğlun ismi neydi?
Mikail.
Mikail gerçekten kendisini burada Almanlar çok seviyor, Türkler de seviyor. Mikail kendini öyle bir öyle bir sevdirmiş ki herkes böyle yapıyor. Hatay Mikeli, Mikeli. Ben dedim Mikeli kim ya? Ha Mikail, Hataylı Mikeli. Bence ismini Hataylı Mikeli koyalım ya.
Hatay'la Mikail güzel aslında.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Hatay Dürüm München'de açıldı, yeni açıldı. Ailenizin restoranı. Şimdi en önemli yakışıklı Mikail'i tanıyoruz. Kendisini bakalım e, bize Hatay Dürüm'ü tanıtacak. Merhaba Mikail.
Merhaba abi.
İlk önce nerelisin?
Ben Hataylıyım, bir de Münihliyim.
Hataylı München'li.
Aynen.
Şimdi abicim Hataylı olduğunuz için Hatay'ı München'e taşıdınız.
Evet, evet öyle. Biz e, önceden dükkan açmak istemiştim ben. E, sonra e, deprem olaydan biz dükkan yani restoran planım kurmayı durdurdum. Sonra deprem olayından benim restoran konseptimi değiştirdim.
Vallahi biz seninle görüştük.
Dürümcüye değiştirdik.
Aslında aa, başka bir konseptti. Tavuktu değil mi? Chicken.
Evet, tavukçu açacaktık, kanatçı, kızartma, mangalda, közde tavuk. Em, aynen dediğim gibi depremden olayı biz durdurduk.
Hatay dürüm, Hatay restoran yoktu München'de.
Hiç hiç yoktu. Biz e, Münih'in ilk kebapçıyız, ilk dürümcüyüz. Şey, dürüm halinde satan kebapçı ilk biziz. Önce biz
Tamam abi, şimdi nelerimiz var burada anlatalım.
Bizde dört tane farklı şiş çeşidimiz var. Bizim Adana şişimiz var, tavuğumuz var, ciğerimiz var, bir de kuşbaşı şişimiz var. Onun hepsine Hatay usulü salçalı uzun ince lavaşın içini sarıyoruz. Aynen. Bizim sattığımız yemekler böyle.
Evet, hepsi kömürden de o ızgara oluyor.
Hepsi hepsi ızgarada lava taş mangalında közlüyoruz. Ee, taze taze siz sipariş verdiğiniz anda etleri mangala atıyoruz. Yani önceden pişirmiş hazırlanmış bir şeyler yok.
Sizin özelliğiniz bir de kasa sistemi nedir abi? Çünkü çoğu restoranlara kuyruk bekliyorlar biliyor ama sizde öyle bir şey yok. Sizdeki sistem nasıl?
Bizim sistemimiz self servis sistemi. McDonald's'ta tanıdığınız gibi. Kasaya gelip siparişinizi veriyorsunuz. Haz, e, siparişi verdikten sonra biz size bir numara veriyoruz. Hazır olduktan sonra o numarayı da seslenip e, siparişinizi alabiliyorsunuz.
Ayrıca abicim şimdi tam olarak München'in neresindeyiz biz?
Biz tam olarak Münih'te Harras, Plinganserstraße on yedi. E, aynen.
Siparişler falan var mı?
Siparişler?
Hani sipariş... Ee,
Aa, evet, online sipariş de verebiliyorsunuz. İki tane uygulama var. Uber Eats bir de Wolt. Oradan telefondan rahat rahat bir sipariş verebilirsiniz. Sonra sizin evinize de götürüyoruz.
evet ayrıca ayrıca şimdi gördüm çay bahçeniz de var.
Çay bahçemiz var. Dışarıda güzel hava varken oturabilirsiniz. Bir çay içip yemeğinizi dışarıda yiyebilirsiniz.
Ama gerçek çay bahçesi çok sakin. Arkadaşlar arkada da çay bahçesi var. En az yirmi kişi oturuyor. Şimdi restorantımız Hatay Dürüm Restoran kaç kişilik abi?
Burada elli dört altmış kişi oturabilir. Dışarıda da yine yirmi, yirmi tane oturacak yerimiz var. Ee, evet, toplam bu kadar ama arkada daha iki tane teras açmayı düşünüyoruz, planlıyoruz ama daha hazır değil.
Şimdi abicim altmış yetmiş kişilik dedik. Ayrıca buraya e, sırf Türkler gelmiyor.
Sırf Türkler gelmiyor. Artık ilk başta ilk, e, sadece Türkler geliyordu ama şimdi yavaş yavaş Almanlar da bizim yemeklere, Türk lezzetine alışmaya başladı. İlk başta gelip dediler bir tane döner dürüm, artık da gelip bir Hatay dürüm olarak sipariş veriyorlar. Yani alışkanlık geliyor.
Yani Hatay oldu internasyonel restoran. Ama inanın ki buraya geldiğinizde ailece çocuklarınızla çok güzel lezzetli yemekler yiyebilirsiniz. Ve ben kendim eşimle buraya geldiğim için o o dürümü var ya, ben bugün abi ben bana bugün sürpriz yapacaksın.
Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah, bugün sana en güzel dört kişilik tabak yapacağım. Sizin iki kişi, evet.
Gerçek mi? <laughs>
Yüz...
Evet arkadaşlar, içeri geldiğinizde gerçek göreceksiniz. Fazla şimdi çekim yapamıyoruz çünkü içeride çok dolu olduğu için çoğu kişiler de rahatsız oluyor. Ama az evvel kısa bir çekimler yaptıracağım. Ama inanın ki bir mangal yani grille en az elli tane porsiyon koyabiliyorsunuz değil mi?
Ya zaten bizde iki tane mangal var. Çok kişi olunca ikinci mangalı da direkt yakıyorum. Toplam elli tane şiş pişirebiliriz aynı anda.
Evet arkadaşlar, eğer sizler de bizleri tanımak istiyorsanız Hatay'ı, şimdi insanlar size kolayca nasıl ulaşabilir? Bir tarif et, tam olarak neredeyiz?
En kolayı Harras Hauptbahnhof'a gelin. Yani Harras U-Bahn istasyonundan. Oradan e, Plinganser Straße'ye doğru aşağı gelirseniz direkt bizi bulacaksınız.
Tamam. Hemencik e, Instagram adresiniz var mı? Homepage adresiniz var mı?
Evet. Bizim Instagram'ımız var. Hatay Dürüm Sendling yazıyor. Oradan direkt ulaşabilirsiniz zaten. Online sayfada Hatay Dürüm Münih yazarsınız. Direkt biz çıkıyoruz. Bir de telefon numaramız orada yazıyor.
Evet arkadaşlar, Mikail kardeşimizi tanımak isteyenler, kendisi evli değil. Buradan <laughs> fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Mikail, kız arkadaşın yoktur biliyorum ben.
Yok abi yok. Biz yok, gerçek yoktur.
Var mı? Doğru söyle.
Biz o kadar çalışıyoruz ki biz dükkanla evlenmiş oluyoruz.
Yok değil mi abi?
Onunla çok fazla severiz.
Ee, babanın ismi neydi?
Benim babamın ismi Meysem.
Mesut abi, sen bu arkadaşı zor evlendireceksin. Bu zaten evlenmiş. Hatay restoranda evlenmiş. Anneni nasıl buluyorsun?
Efendim?
Anneni seviyor musun?
Çok çok severim. Evet. Hep beraber sabah sabah geliyoruz. Yani
Annen seni çok seviyor.
evet.
İnan ki ben onu diyor Hatay dürümlerinle büyüttüm diyor.
Doğru yani çocukken ben her zaman annemle mutfakta duruyorum. beş yaşından itibaren ben yemek pişiriyorum. Annem bana her şeyi göstermiş.
Tamam arkadaşlar, şaka bir yana Dzeko farkıyla ve Mikail farkıyla sizlere burasını tanıttık. Ama fazla konuşmak istemiyorum. Eğer sizler de gelmek istiyorsanız inan ki. Evet arkadaşlar, çekimlerimiz devam ediyor. Şimdi de Hatay'dayız. Hatay deyince buranın sahiplerinin iki tane kızı var. Şaşırmayalım. Birisi küçük, birisi büyük. Onu bir tanıyalım, merhaba.
Linda.
Linda, sen şimdi burada neler yapıyorsun?
Ben burada bütün organize yapıyorum. Hem e, işçilere de bakıyorum, müşteriye bakıyorum. Hem kasayı yapıyorum, hem mangalı. Yani ne varsa onu da yapıyorum.
Şimdi yanımızda ablası değil mi?
Evet, Atra.
Ha, ismi neydi?
Atra.
Atra, senin görevin ne? Sen neler yapıyorsun?
Ben hafta sonları gelip mutfağı yapıyorum. Pilav, çiğ köfte temizliği. Ee, ondan sonra yukarı çıkıyorum, kasa yapıyorum.
Merhabalar, ben Özlem. Bugün bilin bakalım neredeyiz? Bugün München Hatay'dayız. Yanımızda bir bayan var. Kendisi çok tatlı bir bayan. Kendisini ilk önce tanımamız gerekiyor. Kim, neyin nesi, neredeyiz, her şeyi öğreneceğiz. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Pınar Yıldız, Hataylıyım.
Ee, bu restoranın ismi Hatay.
Evet, Hatay.
Neden Hatay?
Çünkü biz e, kendi memleketimizi Münih'e taşımak istedik. Kendi yöremizi, kendi yemeklerimizi biraz Almanya'ya, buradaki Avrupa'ya tanıtmak istedik.
Evet, şu an Pınar Hanım'ın yan- Pınar Hanım yanımızda tabii ki. Bakar mısınız, çok güzel kızları var. Aile yeri. Gerçekten kendisi şimdi anlatacak. Kızlarınla du- gurur duyuyor musun Pınar Hanım?
Evet, çok büyük gurur duyuyorum kızlarımla.
Evet arkadaşlar, şimdi e, size çok güzel bir sürprizimiz var. E, Hatay Dürüm Restoran München'de ilk kez bunu açıklıyor. Biliyorsunuz evlilik yapılıyor. Ama evlilik olmadan nikah yapıyorsunuz veyahut da e, Standesamt'a gidiyorsunuz. Tabii ki Alman'da, Türkler de evlenebiliyor. Ama önemli konsolosluğa gittiğinizde orada ilk önce ne oluyor?
Nikah.
Nikah. Evet, nikah oluyor. Nikah. Ha. Nikah da şöyle bir şey yapacağız. Kimler München çevresinde yeni nikah yapıyorsa ya da Almanlarla evlenenler Standesamt'ta gelinle damada bütün yemek bedava.